Geldik Konya'ya.
Konya'ya.
İlk soruma geleyim. Sahadasınız.
Evet.
En çok neden şikayet ediyor halk?
Evet, aslında Evet.
Ya da size ilettikleri ne var? Ne istiyorlar?
Aslında şöyle, birincisi yani biz yerel seçim süreçleri Türkiye'de her zaman bir genel seçim havasında geçer. Biliyorsunuz yani her zaman genel seçim havasında geçer. Aslında biz yerelde adayları konuşmaktan ziyade genel başkanları konuştuğumuz, genel başkanlar üzerinde değerlendirme yaptığımız seçimler olarak geçerdi. Bu seçim de aslında bu yönü itibariyle bir genel seçim havasında geçiyor bu seçim. Çünkü sahada gezdiğimiz zaman emeklilerimiz açık bir şekilde feryat ediyorlar. Yani bugüne kadar hakikaten emeklilerimizden duymadığımız sitemleri, emeklilerimizden hiçbir zaman duymaya alışık olmadığımız tepkileri sahada çokça dinliyoruz ve karşılaşıyoruz. 10 bin lira maaşla yani evin kirasını mı ödeyelim, ev ihtiyaçlarını mı karşılayalım, işte varsa çocuklar, çocukların okul ihtiyaçlarını mı karşılayalım diye emeklilerimiz bu yönü itibariyle ciddi anlamda büyük bir şekilde feryat ediyorlar. Diğer taraftan esnaflarımız hakikaten yani kira ücretleri vesaire anlamında ciddi sorunları yaşadıklarını, insanlarımızın alım gücünün düşmesinden dolayı esnaflarımızın iş yapabilme kapasitelerini ciddi anlamda kaybettikleri, zayıflattıkları noktasıyla ilgili bu anlamda esnaflarımızdan bunları duyuyoruz, ifade ediyorlar. Diğer taraftan köylerimizi geziyoruz, yani beldelerimizi geziyoruz, taşra mahallelerimizi geziyoruz. Hayvancılıkla uğraşan insanlarımızın hayvancılığı terk etmeye dönük karamsarlıklarını maalesef görüyoruz. Bunlara şahitlik ediyoruz. Köylerimize hizmetlerin ulaşmadığı, işte yol vesaire gibi en temel ulaşım noktasındaki hizmetlere erişilemediğine dair. İşte geçtiğimiz günlerde de yani bunları gördük. Taşkent'in Balcılar mahallesine ben milletvekili olduğum dönemde de gitmiştik. Şu anda da görüyoruz. Yani orada hala bir yol sorununun, işte diğer taraftan Bozkır ilçemizin Yaka mevkiinde, Dere mahallesinde ulaşım meselesiyle ilgili insanlarımızın sorun problemlerini söylüyorlar. Doğalgazın mesela taşralara ulaşmamasıyla ilgili işte bugün bir ton kömürün 8 ila 10 bin lira seviyesinde olması ama şehirde ya da doğalgazın ulaştığı yerlerde 8-10 bin lira olmadan o maliyetlere gelmeden insanlarımızın kışın ısınma ihtiyaçlarını karşıladığı ile ilgili çok çeşitli sorunlarla karşılaşıyoruz.